Evet, şimdi yedinci sorudayız. Bu soru hem A kitapçığında hem B kitapçığında yedinci soru. Şimdi sorumuza baktığında aşağıda birden ona kadar e, numaralanmış kalınlıkları önemsiz on kalem zemine dik konumda olacak biçimde eşit aralıklarla yerleştirilmiştir. Ard arda gelen iki kalem arasındaki uzaklık bir tam sayıya eşittir. Yani diyor ki bunların her e, iki kalemin arasında A kadar bir uzunluk varsa, peki bu kalemlerin arasında toplam dokuz A'lık bir uzunluk var. Doğru mu? Toplam dokuz. Şimdi bakalım ne diyor? Bu kalemlerden farklı üç tanesinin numaraları X, Y ve Z olmak üzere X ile Y numaralı kalemlerin arasındaki uzaklık bir tek sayıya eşitmiş. Uzaklık kavramı mutlak değerle yazılan bir kavram olduğu için X eksi Y ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. Tek bir sayı. Hemen alta geldim. Y ile Z numaralı kalemlerin arasındaki uzaklık bir çift sayıya. Yani Y eksi Z ifadesinin de ben bir çift sayıya eşit olduğunu biliyorum. Peki buna göre bu üç kalemin numaraları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. X ile Y arasında bir tek sayı, Y ile Z arasında bir çift sayı olması gerekiyor. Şimdi A seçeneğine baktık. beş eksi altı bir, altı eksi yedi eksi bir. Bunlar mutlak değer dışına bir çıkar ama birinin tek birinin çift olması gerekiyordu. A seçeneği gitti. B seçeneğine geldiğimde altı eksi sekiz eksi iki tek olması gerekiyor. Gitti. dört eksi altı eksi iki tek olması gerekiyor. Gitti. sekiz eksi beş üç. beş eksi on eksi beş. Burası tamam ama beş eksi on eksi beş olduğu için çift olması gerekiyor. Bu ifadem de gitti. dört eksi yedi nedir? Eksi üç mutlak değer dışına üç diye çıkar. Evet, bu tek bir ifade. yedi eksi dokuz eksi iki mutlak değer dışına nasıl çıkar? iki diye çıktı. Bu ifade bize söylediği tek ve çift e, sembollerine uyduğundan dolayı bizim A kitapçığında ve B kitapçığındaki yedinci sorumuzun cevabı E seçeneği. Unutmayın, uzaklık kavramı gençler mutlak değerle gösterilen bir ifadedir. Bu sebepten dolayı biz mutlak değerli yazdığımızda hemen e, x yerine ve y yerine koyacağımız sayılar, y yerine ve z yerine koyacağımız sayılar, bunların farkları ilkinde tek, ikincisinde çift bir sayı olmalıdır diyoruz. Yedinci sorumuzun cevabı E seçeneği yaptı.